Loacardo'da bir geminin kızağa alınışı şimdi. Burada değişik bir araba. Bu arabayla taşıyacaklar. Herhalde gemiler bu göle geliyor. Bu gölden başka bir yere bu arabalarla gidiyor. Bu göle nasıl getiriliyor diye düşünmüştüm. Ha, demek bu kadar da basit. Buradan alıyor. Mesela Hollanda'nın denizine götürür. Ya da burada başka bir göle götürür. Şöyle basit bir şey yani zaten gelen gemi ama yani tabii gölde balık avlamak için ya da ne bileyim gezmek için güzel bir şey. Şimdi buraya doğru geliyor. Şimdi onu da çekecek biraz. Çünkü arkada kalıyor. Daha fazla yaparsa zedelenebilir. Çekiyor şu anda. Yeterince çekti sanırım. Böyle bir şey. Burada da bir başkası var. Böyle.